Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu yeni yetme ehli sünnetlerden birisi. Şalvar yok, cübbe yok, sarık yok ama beyin cübbeli. Beyin cübbeli olduğu için tabi bir de yeni bir namaz icat etmişler. Bu namazın özellikleriyle beraber nasıl kılınacağını biraz sonra öğreneceğiz. Ama bu adamlar yüzünden Hakkı Yılmaz gibiler prim yapıyor. Şimdi adam dinliyor dinliyor. Ulan diyor, hakikaten bu namaz uydurma mı acaba diyor. Şu adamlara bak ya diyor, uydurmuşlar, uydurmuşlar, uydurmuşlar. Adam bir namaz tarif ediyor. Ne sünnette var, ne hadislerde var, ne kitaplarda var. Allah-u Alem rüyasında gördü bir Allah dostu. O çok kullanılıyor. Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir diye adam rüyasında gördüğünü hadis diye alıyor, yazıyor. Ve bir de niçin namaz kılacaksın? Adamların namaz kılma sebebi de menfaate dayalı. Menfaat, rantiyecilik. Bu namazı kılma sebebi ne? Bir şey istiyorsun ama olmuyor. Allah'ın bir şey kabul etmesini istiyorsun, bir türlü olmuyor. Birisi adam çıkıyor sana diyor ki bu namazı kılarsan diyor istediğin kabul olur. Şimdi düşünün, siz Allah'tan bir şey isteyeceksiniz ama onu direkt isterseniz Allah kabul etmiyor. Diyor olmaz. Bedelini öde tabiri caizse. O da diyor ki tamam Allah'ım diyor. Ben diyor şöyle bir namaz kılarsam diyor. Sonra diyor benim duamı kabul eder misin? Pazarlık yapıyor. Allah Zülcelal de bunlara diyor ki Allahu Alem. Ya şöyle bir namaz kılarsan o zaman düşünürüz. Gerçi onlara göre bu namazı kılarsan kabul oluyor kesin. Kesin kabul oluyor. Ne yazmış altına? Kesin kabul olunan hacet namazı. Bir hacet namazı var. Bunu kılıyorsunuz ve bu kesinlikle kabul oluyor. Ne istiyorsanız ulaşabiliyorsunuz. Komik olan tarafı ne? Video yapma sebebim dostlar hakikaten çok ilginç. Diyor ki bunu diyor kötü niyetlere söylemeyin. Eğer diyor kötü niyetler bile diyor bunu yapsa onların bile diyor isteği kabul olur. Adam Allah'ı anlamamış. Allahsız, Kur'ansız, kitapsız. Şimdi sen bir namaz kılacaksın. Bu namazın neticesinde banka soymak isteyeceksin. Adamı tuzağa düşürmek isteyeceksin. Yuva yıkmak isteyeceksin. Bir pislik var aklında. Niyetin kötü. Allah'ın kefali diyor ki, niyetin kötü olsa bile diyor kabul olur.
Sakın diyor kimseye söylemeyin diyor. Onları diyor art niyetlere söylemeyin diyor. YouTube'dan yayınlıyor. Zekaya bak. YouTube'dan yayınladığı videoya adam diyor ki bunu diyor art niyetlere diyor göstermeyin diyor. Duymasınlar diyor. Tabi videoya girerken filtre var. Filtrede parmağını basıyorsun, parmak izinden senin Müslüman olduğun anlaşılıyor. Art niyetli olmadığın anlaşılıyor. Seyredebiliyorsun. Onun için biz art niyetlere bunları göstermeyelim. Kötü niyetler seyretmez. Eğer kötü niyetler aynı namazı kılarsa kabul edilir diyor ya. O bile kabul olur diyor ya. Düşünme metodunun ne kadar kritik ve önemli olduğunu anlıyor musunuz dostlar? Eğer siz düşünmeyi bırakırsanız onlar sizi düşürürler. Her yere düşürürler. Ondan sonra kendinize kötü yol beğenin. Nasıl bir kötü yola düşeceğinizi düşünün ya. Ön takımı kırabilirsiniz, tekerlerinizi patlatabilirsiniz. Öylesi kötü yola düşürürler. Hep beraber dinleyelim. Bakın ben tabii daha önceden bir kere seyrettiğim için biliyorum. Buyurun bakın açayım. Şöyle. Burada yazıyor. Kesin kabul olunan hacet namazı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sakın ha bunun içindeki ahmaklara kötü niyetlere öğretmeyin. Bunları öğretirseniz içindeki ahmaklara kötü niyetlere kötü bir şey isteseler dahi o kabul olur. Böyle kesin
Böyle kesin bir namaz. Hem de Resul söylemiş. Sakın demiş içinizdeki ahmaklara öğretmeyin. Demek ki sahabenin içinde ahmaklar var. Resul de hadisi şerifte diyor ki sakın diyor içinizdeki ahmaklara öğretmeyin diyor. Nasıl güzel değil mi? Hiç hakaret etmenize gerek yok bu adamlara. Bu adamların söylediklerini tekrar onların suratına söyleyin. Harika hakaret. Onlar farkında değiller. Onlar ne söylediklerinin farkında değiller. Resul demiş ki sakın bunu içinizdeki ahmaklara öğretmeyin. Onlar kötü niyetli bile olsalar bu namazı kılıp bunları okurlarsa istedikleri olur demiş. Allah Resulü demiş. Sahabeye söylüyor. İçinizdeki ahmaklara diyor. Bunları söylemeyin diyor.
bir namaz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. 2 rekat, 2 rekat, 2 rekat halinde kılınıyor. Yani her iki rekatta bir selam veriyoruz. Toplam 12 rekat 6'ya düşüyor yani. Nasıl oluyor? Sabah namazının farzı sünneti gibi. İstemiş olduğunuz Zammır sureyi de okuyabilirsiniz. Bu büyük kolaylık. 2 rekat, 2 rekat, 2 rekat kıldık. Son ikiye sıra geldiğinde yine aynen sabah namazının farzı ya da sünneti gibi ki ben ilk rekatta Kul ya eyyuhel kafirun, ikinci rekatta İhlas-ı Şerif tavsiye ediyorum. Onları
Bu da kendi tavsiyesi.
Ne kadar güzel değil mi? Sağ olsun. Yüksek ilminden sizin faydalanmanızı istiyor. Tavsiyeye uyun.
Okudunuz. Ondan sonra secdeye geldiniz. Secdenizi bitirdiniz. Tahiyyat, salli, barik okudunuz mu?
Tahiyyat salli barik. Bunların hiçbirisi Kur'an'da yok. Hadis okuyor. Orada da hadisleri okudu.
Rabbena ve Rabbena gfirli dualarını okumadan, selam da vermeden Allahu Ekber deyip namaza secdeye gidiyorsunuz.
Yine dua etti.
Tahiyyat salli barikten sonra. Secdede 7 tane Fatiha-i Şerife okuyoruz. Her 7'nin başına bir besmele. İlkinde Eûzü besmele, ikincisinde, üçüncüsünde normal besmele ile beraber 7 tane besmele-i şerifle
Neden 7 tane? Çünkü bir taneden anlayan Allah yok. 7 kere okuyunca Allah anlıyor orada. Haşa.
Fatiha-i Şerife okuyoruz. Hemen arkasından 7 tane de Ayetel Kürsi. İlkinin başına besmele şartı var. Ondan sonra 10 kere de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu kadar mı? Bir de bir duası var. Bunu
Bir de bir duası var. Şimdi namazları kıldın, 12 rekatı kıldın, secdeye gittin. Secdedeyken 7 tane besmele ile beraber Fatiha, 7 tane besmele ile beraber Ayetel Kürsi okuduktan sonra bir de özel bir duası var. Şimdi her şey kabul olacak ya. Bonus bir dua var. Hazır olun duaya.
bir ezberlemeniz lazım. Namaz içinde olduğu için bakamazsınız.
Bak namaz içindeyken bakamazsınız diyor. Şimdi ezberlemeniz gereken duayı veriyor. Çok kısa bir dua. Subhaneke kadar. Bakın.
Allahümme inni es'eluke bi ma'aqidil izzi min arşike ve muntehar rahmeti min kitabike ve ismikel a'zami ve ceddikel a'la ve kelimatiket tammati en tusalli ala seyyidi Muhammedin ve en taqdiye haceti hazihi. Kalkacaksınız Allahu Ekber
Evet. Bu duayı da ezberleyeceksiniz. Ezberlemeden bakarak okuyamazsınız. Artık ne zaman ezberlerseniz kalktınız.
deyip selamu aleyküm ve rahmetullah, selamu aleyküm ve rahmetullah diyerek hiçbir dua okumadan direkt selam vereceksiniz.
Ve aleykümselam.
Hakikaten hepinize bunu kılmayı tavsiye ediyorum.
Gördün mü? İşte bu kadar basit dostlar. Ve tavsiye ediyor. Yani bunu kılmanız için de tavsiye ediyor. Şimdi dostlar, adamların namaz üzerinden yaptıklarını görüyorsunuz değil mi? Şimdi zaten Resul 50 vakitmiş. Musa ile git gel 5'e düşmüş. İndire indire ümmete bu kadar indirmiş. Adam yeniden zam yapıyor. Dostlar, hakikaten bu adamların namazdan ya da cimadan ya da taharetten, gusülden, abdestten başka dertleri yok.
Şu anda dünyada kan gövdeyi götürüyor. Filistin için adamlarda bir video yok. Filistin için bir video yok. Ya adamların ne bileyim ne adalet derdi var, ne geçim sıkıntısı derdi var ya da ona benzer hayati bir konuda adamların derdi yok. Velev ki böyle bir namaza inananlar varsa, böyle bir namaza inananlar varsa, bunu benim için dener misiniz? İnananlara söylüyorum. Bu namazı kılın ve bu namazın neticesinde bana bir beddua edin. Bakalım tutacak mı? Bir deneyin bakalım. Ben yıllardır meydan okuyorum. Resulü iftiralarla boğanlar Allah'a iftira atmaktan çekinmiyorlar. Sizin Allah ile pazarlığınız böyle mi? Allah'ım ben böyle bir namaz kılacağım. Ondan sonra bir şey isteyeceğim. Bu kabul olacak. Böyle bir kafaları var dostlar. Böyle bir zihniyetleri var. Özellikle cinle ilgili videolarda söylemiştim. Şimdi bunların hocaları var. Cinlerle konuşuyorlar, cinlerle anlaşıyorlar, iyileştiriyorlar, yolluyorlar, asıyorlar, kesiyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Ve ben de periyodik olarak birkaç sene aralıkla söylüyorum. Ya varsa sizin emrinizde cin, konuşabiliyorsanız yollayın gelsin bana ya. Ya Cübbesi Mahmut diye birisi var. Ey cinler. Yani tabii eti cin değil. Eğer varsa gerçek cin. Yoksa o sıkıntı yapıyor. Yani maden su içmek zorunda kalıyoruz. Yollayın cinlerinizi. Gelsinler ne yapabiliyorlarsa bir denesinler bakalım ya. Buradayız. Ya da varsa duanız o dualardan edin. Bak ben sizin bütün inancınıza eleştiri getiriyorum. Kökten, tepeden tırnağa. Ne kadar şirkiniz varsa bana göre o şirkleri ifşa ediyorum. Siz Allah'tan korkmayan Resul düşmanlarısınız. Bakın, Kur'an harici vahiylere iman ediyorsunuz. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyorsunuz. Hadislerde gayri metlu vahidir diyorsunuz. Bana diyorsunuz 500 tane ayet getirsem bile selefi salihine uymuyorsa benim için hiçbir hükmü yoktur diyorsunuz. Bir Resulü bütün Resullerden üstün kılıyorsunuz. Allah Resulü'nü Allah'ın üstüne çıkartıyorsunuz.
Allah'a kul olmadan önce Resul'e kul olmanız gerekir diyorsunuz. Resul'e kul olmadan Allah'a kul olamazsınız diyorsunuz. Mezheplere bölünmüşsünüz. Her birinizin mezhebi ötekinin tam tersini söylediği halde hepsine doğrudur diyorsunuz. Bu kadar şirkin içinde girdiğinizin farkında değilsiniz. Elinizdeki Kur'an-ı Kerimlerde kaç tane sure var bilmiyorsunuz. Kaç tane ayet var bilmiyorsunuz. En uzun ayet hangisidir desem aranızda Bakara 222 diyecek, Bakara 282 diyecek kaç kişi var? Arkadaşlar biraz lütfen emek verin. Birkaç tane ayet okuyun ya. Allah Türkçe biliyor. Bir bakın Bakara 285 ne diyor bir bakın. Rasuller arasında ayrım yapmayın. Allah Türkçe biliyor, ana dilinizde Kur'an okuyun. Böyle hokkabazların milli piyango dağıttığına bakmayın. Bunlar insanlara umut dağıtıyorlar, yalan dağıtıyorlar, hurafe dağıtıyorlar. Bu insanlara inanmayın. Anlayarak ana dilinizde Kur'an okuyun. Benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz dostlar. Lütfen okuyun, anladığınızı yaşayın. Bu sayede anlamadığınız yerler zamanla anlaşılır hale gelecektir. Özel hayatınızda lütfen erdemli, ahlaklı, güzel işler yapın. Eğer özel hayatınızda yolda kalmış bir insana yardım ederseniz Allah sizi yolda bırakmaz. Allah'a güvenin, lütfen infak edin, yardımlaşın, yardım edin. Cennete gitmek için 3-5 rekat namaz kılarak köşeyi dönmek yerine terleyin, gayret edin, emeğinizden harcayın, alın terinizden harcayın. Allah rızası için bir şeyler yapın ve Allah'a güvenin. İnşallah ahirette beraber olmak ümidiyle dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.